Patronuna söyle merak etmesin, ayarlayacağım ben.
Sabırsızlanıyor adam. Acele etsinler diyor.
Lan Mümtaz sen ne işler çeviriyorsun ya?
Ya kolay mı? Adamın hayatını bitireceğiz lan, abi diyor bana. İçim rahat değil zaten.
Abi bu iş önemli. Paraya ihtiyacım var. Bak kaporayı da aldı. Yarı yolda bırakma bizi.
Merak etme. Yarın Tatar Kemal'in operasyonu var. Ben bütün planı yaptım. Paraları alacak, bizimkine çarpacaklar. Sonra organize basacak evi. Aynı paralar orada çıkacak. Gerisi senin patrona kalmış.
Siktir lan, ne oluyor lan? Patron kim? Patron. Patronu söyle, patronu söyle.
Bulamadın mı hala?
Ya buldum şeyi. Koltuğun arkasına düşmüştü. Aradım biraz.
Alo.
Ateşle oynuyorsunuz.
<laughs> Ateş dökmesin diye. Ha, ateşle oynuyoruz. Belki seviyoruz biz ateşle oynamayı. Belki hobimiz. Olamaz mı?
Şimdi o dallama patronunla ne haltlar çeviriyorsunuz? Bana tek tek anlatacaksın.
Benim anlatacak bir şeyim yok.
Adam gibi anlattın anlattın. Anlatmadın. Bu şarjörü kafana boşaltırım. Sonra doldururum, yine boşaltırım.
Bak avukat bey. Bizim bu hayatta en sevip saydığımız adam bizi sildi. Yok saydı. Vazgeçti bizden. Neden? Senin yüzünden.
Ben bir şey bilmiyorum.
Öyle mi diyorsun? Ben yüz seksen sekizi arıyorum o zaman.
O ne lan?
Cenaze hizmetleri.
Ara ara.
Söylüyorum numarayı.
Tamam, sen müsait olunca ara beni o zaman. İyi, hadi görüşürüz. Poyraz. Poyraz. İyi misin?
Sanık Ahmet Poyraz Karayel'in zimmetine para geçirmek ve görevi kötüye kullanmak suçlarından tutuklu olarak yargılanmasına karar verilmiştir.
Benim lan ben. Abin sayılırım senin. Ben senden yanayım. Sen bize Bahri'yi ver, biz de sana oğlunu verelim. Ha? Bu kadar basit.
Nasıl hissediyorsun kendini? Daha iyi misin?
İyiyim kızım, gayet iyiyim. Abartıyorsunuz durumu.
E, yemeklerine dikkat ettin mi bugün?
<laughs> Ediyorum, ediyorum. İşte haşlanmış sebzeye devam.
Tuzsuz ama.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş bulduk Sema.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Gayet iyiyim.
Senden bir şey rica edeceğim. Bu e, babamın ilaçlarını hangisini ne zaman alacağımıza dair bir liste yapar mısın bana?
Tamam yaparım. Ben gitmeden hazırlarım saatleriyle birlikte bırakırım size.
Teşekkürler.
Poyraz, iyi misin evladım? Hadi gel. Gel konuşalım bizim meseleyi.
Ayşegül gel biz o tarafa geçelim.
Babama işten ayrılmak istediğini söyleyecekmiş.
Evet hadi. Anlat bakalım, sen bir sıkıntılısın.
Ben... Ben size ne kadar teşekkür etsem az. Siz bana benim en zor zamanımda bir iş verdiniz. Oğlumu geri alabilmem için bu kadar uğraştınız, yardım ettiniz.
<laughs> Ne demek evladım? Dur, daha yeni başlıyoruz.
Ben... Ben bundan sonra her şeyimle size hizmet vermekten şeref duyacağım. Size layık olmak için elimden geleni yapacağım. Bana güvenebilirsiniz.
Bu muydu dert ettiğin şey?
Artık buradayım. Yanınızdayım. Baba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.